Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bugün vaktimizi inşallah Allah'ın emirlerini doğru anlamaya ve tabi olmaya ayıralım. Hem doğru bakışı hem de yanlış bakışı anlatalım. İyi anlayalım, doğru anlayalım ve doğru anladığımızı doğru anlatalım. İnşallah Allahu Teala kolaylaştırsın işimizi. Dinleyenler de doğru anlasınlar ve doğru anladıkları gibi de hayatlarına uygulasınlar inşallah. Bugün toplumumuza şöyle bir baktığımızda mümin ve Müslüman olduğu halde diğer Müslümanların hatalarından, yanlışlarından, <clears throat> aldanmalarından yanlış neticeler çıkararak Allah'ın dinine, farz ibadetlere, Peygamber Efendimizin sünnetlerine yanlış bir bakış ile baktıklarını ve onlardan uzaklaştıklarını görüyoruz. Yani Kur'an ve sünnet, Kur'an'daki ve sünnetteki ibadetler, emirler, yasaklar niye var? İnsanoğlu dünyada da ahirette de mutlu olsun, huzuru bulsun, Allah'ın rızasına kavuşsun içindir. Yani boşu boşuna konmamıştır emirler, yasaklar, öğütler, tavsiyeler. Bir kere bunu unutmayalım. Ama insanlar bazı bahanelere sığınarak veya bazı bahanelere aldanarak bu yolu kendi kendilerine kapatmış oluyorlar. Daha baştan kaybetmiş oluyorlar. Allah muhafaza. Doğru yol bu değil. Yani çeşitli bahanelerle dindar bir hayattan uzak durmak, dini hayatına sokmamak doğru bir bakış açısı değil. Onu anlatmaya çalışacağım inşallah.
Mesela iman meselesi. Mümin olmak Allah'ın emri midir? Elbette emridir. Peki mümin olanları, mümin olmayı kullananlar, başka şeylere alet edenler olmuş mudur? Olmuştur. Mesela münafıklar var. Öyle değil mi? Müslüman görünüyor, mümin görünüyor. Böyle bir menfaat için, bir dünyalık sağlamak için veya insanlara hoş görünmek için. Şimdi İslam ile muhatap olan birisi, iman ile muhatap olan birisi dese ki bu müminler içerisinde imanı yanlış amaçlar için kullananlar var. Ben öyleyse mümin değilim, iman etmiyorum, kabul etmiyorum dese doğru mu yapmış olur? Hayır. Dünya ve ahiret saadetini daha baştan reddetmiş ve kaybetmiş olur. Dikkat edelim. Dikkat edelim. İmandan sonra Allah'ın temizlik emri var. Öyle değil mi? Kur'an-ı Kerim'de hem maddi hem de manevi temizlik emredilmiş. Örnek vermek gerekirse elbiseni temiz tut. Bizzat Peygamber Efendimiz'e Allah'ın emri. Tabi Peygamber Efendimiz'in şahsında hepimize Allah'ın emri. Şimdi bir kişi Allah'ın bu emrini temiz görünenler içerisinde bunu gösteriş için yapanlar var diye ben Allah'ın bu emrini kabul etmiyorum, temizlenmeyeceğim derse doğru mu yapmış olur? Hayır. Başta sıhhatini ve temizliğin kendisine getireceği, temizlikten giderek elde edeceği Allah'ın nimetlerini baştan kaybetmiş olmaz mı? Kaybetmiş olur. O yüzden ben temizliği kabul etmiyorum, yanlıştır. Namaz ibadeti Kur'an-ı Kerim'de Allah tarafından açık ve net olarak 5 vakit namaz, cuma namazı emredilmiştir.
Öyle değil mi? Peygamber Efendimizin sünneti olarak kıldığımız nafile namazlar vardır. Ve namaz niçin var? Çok hikmeti var da birisi şu. Ayet-i kerimede geçtiği gibi. Ne buyurmuş Yüce Mevla? İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz kötülükten ve fuhşiyattan alıkoyar. Peki namaz kılanlar 100 kişi namaz kılıyorsa ve bunlar içerisinde kötülükten ve fuhşiyattan vazgeçmeyenler, vazgeçemeyenler varsa, birisine namaz kıl dediğiniz zaman yok ben namaz kılmam. Niye? Falanca da namaz kılıyor ama benden bir farkı yok, benden kötü. Ne ararsam var derse ve ben o yüzden namaz kılmıyorum derse doğru mu yapmış olur? Asla ve asla doğru yapmış olmaz. Bu yanlış düşüncedir. Doğrusu nedir? Evet, ben Allah'ın emri olarak, Peygamber Efendimizin sünneti olarak namaz kılmalıyım ama namazın bende meydana getirmesi gereken değişiklikleri de yapmalıyım. Yani fuhşiyattan ve kötülüklerden de uzak durmalıyım demesi gerekir. Böyle demez de ben namaz kılmıyorum derse ne yapmış olur? Daha baştan baştan kaybetmiş olur. Oruç ibadeti, Ramazan'a erişen kim, sizden kim Ramazan'a erişirse oruç tutsun, Allah'ın Kur'an'daki açık emri mi? Emri. Peki Ramazan ayı geldiğinde birisi derse ki ben oruç tutmuyorum, tutmak da istemiyorum derse doğru mu yapmış olur? Bahaneler uydurarak veya bahaneler söyleyerek. Oruç ibadeti nedir? İnsanların başta nefislerini, dünyevi isteklerini, hırslarını zayıflatan, onları hizaya sokan, ihtiyaç sahiplerini, açlık çekenleri daha iyi anlamaya yarayan amaç olarak, tabi başka amaçları da vardır, bir sürü hikmeti vardır. Bildiğimizi söylüyoruz. Bunları kazanmak, kazandırmaktır. Oruç tutan bir insan bunları kazanamadı diye Karşıdaki birisi derse ki ben oruç tutmuyorum. Niye? Falanca da oruç tutuyor ama hiçbir faydası yok. Ona hiçbir fayda vermemiş. O yüzden ben de oruç tutmuyorum derse doğru mu yapmış olur? Asla ve asla doğru yapmış olmaz. Zekat ibadeti, zekat Allah'ın emri mi? Elbette Allah'ın emri. Zekat verenler içerisinde gösteriş yapanlar var ise, ki var mı? Vardır. Öyle değil mi? Yani bana cömert desinler diye, ne hayırsever desinler diye, ihtiyaç sahiplerini, fakirleri, muhtaçları ne kadar düşünüyor desinler diye zekat verenler olabilir mi? Olabilir. Var mıdır? Vardır. Başka bir zengin derse ki, ya falanca da zekat veriyor ama gösteriş için veriyor. O yüzden ben vermiyorum, gösterişte yapmıyorum derse doğru mu yapmış olur? Asla ve asla doğru yapmış olmaz. Haram yemiş olur. Çünkü vermesi gereken zekat ona haramdır. Namaz kılmayan cenneti kaybetmiş olur. Çünkü cennete gitmenin şartlarından birisi namaz kılmak. Tabi ibadetlerin hepsi öyledir de. İlk sorulacak soru namazdan sorulacak. Peygamber Efendimizin ifadesiyle onun için örnek verdim. Tesettür konusu var. Allah'ın emri. Allah kadınlar için Kur'an-ı Kerim'de bir kıyafet belirlemiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunun özelliklerini açıklayarak daha belirgin hale getirmiş. Geniş olacak, içini göstermeyecek ve el ve yüz hariç diğer yerleri kapalı olacak. Peygamber Efendimizin ölçüsünden bunu anlıyoruz. Şimdi açık birisine, tesettüre uymayan birisine Allah'ın emri bu. Örtünmen lazım. Örtünmemek Allah'a isyandır dendiğinde örtünmüyorum canım. Örtünenler sanki ne yapıyor ki? Benden daha kötüler diyerek, ha ondan daha kötü olan örtünen var mıdır? Vardır. Yani Örtünmeyen birisi dürüst olabilir, örtünen birisi de sahtekar olabilir, ahlaksız olabilir. Yani onu bahane ederek örtünmeyen Allah'ın emrini inkar ederse, kabul etmezse, ben örtünmüyorum derse doğru mu yapmış olur? Hayır. Doğru yapmış olmaz. Kendine ateş atmış olur. Allah muhafaza. İlim. İlim öğrenmek, bilgili olmak Allah'ın emri midir? Elbette Allah'ın emridir. Kur'an-ı Kerim'de ne buyurulmuş? Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Öyle değil mi? Müslüman bilgili olacak, ilim sahibi olacak. Peygamber Efendimiz de beşikten mezara kadar ilim öğrenin buyurmuş. İlim Çin'de de olsa alınız buyurmuş. İlim adamları içerisinde ilminden dolayı şeytan gibi kibirlenen var mıdır haşa? Olabilir. Karşısındakini küçük gören, hor gören, alay eden, dalga geçen, hadi canım sen de kimsin de benimle konuşuyorsun, sen benim seviyemde misin diyenler var mıdır? Vardır. Peki bilgisiz olan birisine ilim sahibi olmak, bilgi sahibi olmak Allah'ın emridir. Peygamberimizin sünnetidir dendiğinde, hayır canım, bilenler ne yapıyor ki sanki? Bilenler bir şey yapmıyor ki, ben niye bileyim? Bilmeye gerek yok derse, cahilliğe razı olursa kendisine yazık etmiş olmaz mı? Öyle değil mi? Kendine yazık etmiş olur. Yani doğru bir davranış, doğru bir bakış açısı, doğru bir bakış penceresi değil. Nikah, kadın ve erkek arasında evlilik bağı dediğimiz nikah Allah'ın emridir. Mümin kadınları nikahlayın diye Allah'ın emri yok mu? Var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evlenin, çoğalın, ben ümmetimin çokluğuyla övünürüm demiş mi, buyurmuş mu? Buyurmuş. Peki evlenmek, nikah kıymak, nikahlanmak dinimizin emri midir? Emridir. Fakat nikahlı olanlar içerisinde ahlaksızlık yapanlar, eşini aldatanlar var mıdır? Vardır. Peki birisi Evlenmek istediğinde nikah kıyalım, nikahınız olsun dendiğinde yok ben nikah mikah istemem. Bir sürü nikahlı adam, bir sürü nikahsız kadın ahlaksızlık yapıyor. O yüzden ben nikah mikaha karşıyım derse <laughs> olur mu? Olmaz. Eyvah, eyvah demek lazım. Eyvah demek lazım. Niye? Kendisini ömür boyu sürecek gayrimeşru bir hayata bağlamış demektir. Allah muhafaza. Hayır kurumlarına insanların çoğu bu devirde maalesef çok da iyi gözle bakmıyor. Niye? Hayır kurumları içerisinde bu kurumları çıkarına kullananlar var. Başka amaçlar için alet edenler var. Bir adama hayır yap dendiğinde ben hayır mayır yapmam. Benim paramı yanlış yere harcıyorlar. <clears throat> Ben zekat sadaka vermem. Herkes kendi kazansın, kendisi yesin. Ben kimseyi sırtımda yükseltmem gibi bahanelerle elini hayırdan çekerse, Allah'ın hayırda yarışın, hayırda yardımlaşın ayetine karşı çıkmış olmaz mı? Elbette olur. Allah'a isyan etmiş olmaz mı? Elbette olur. Bunun hesabını Allah'a vermeyecek mi? Elbette verecek. Öyleyse doğrusu nedir? Doğrusu hayrı doğru yoldan doğru kişilere vermektir. Zekatsa zekat, sadaka ise sadaka, fitre ise fitre. Öyle değil mi? İmamlara, insanların bir kısmı imamlara antipatiyle bakıyor. Yani imamları sevmiyor bir kısım insanlar. İmamlardan hoşlanmıyor. Bir bahane var mı? Yani ona verilen bir bahane var mı? Vardır. İmamların hepsi imamete layık mıdır gerçekten? Olmayabilir. Öyle değil mi? Vardır. Peki imamlardan bazıları o makama layık değil diye bütün imamlara kızıp camiyi terk etmek doğru olur mu? Olmaz. O zaman imamın iyisini seçeceksin. Tanıdığın imamın peşine gideceksin. Gitmezsen sevaptan mahrum kalırsın. Sünnete aykırı hareket etmiş olursun. Olan yine sana olur. Allah muhafaza.
Dini anlatma işi, öyle değil mi? Tebliğ, irşat, vaaz, nasihat, öğüt, hutbe, bunlar hep metot. Dinimizi anlatmamız Allah'ın emridir. Her Müslümana Allah'ın emridir. Herkes bildiği kadar dinini başkalarına anlatacak. Bilmeyenlere bildiklerini söyleyecek. Peki bunu yapanlar arasında gösteriş yapanlar, meşhur olmak için yapanlar var mıdır? Vardır. Peki bilgi sahibi, ilim sahibi, hocalardan, alimlerden birisi çıkar da falancalar da dini anlatıyor ama gösteriş yapıyorlar. Para kazanıyorlar. Şöhret peşindeler. Ben o yüzden anlatmıyorum. Kimseye de bir şey söylemiyorum derse doğru yapmış olur mu? Asla ve asla doğru yapmış olmaz. Allah onun hesabını sorar mı? Allah onun hesabını sorar. Ağzına ateşten gem vururlar ahirette. Allah muhafaza. Kur'an okumak Allah'ın emri midir? Emridir. İbadet midir? İbadettir. Her harfine 10 sevap verilir. Hadis-i şerifte bellidir. Öğrenmenin yolu, Kur'an'ı anlamanın yolu da okumaktan geçer, öyle değil mi? Peki Kur'an okuyanlar içerisinde Kur'an'ı başka amaçlar için okuyanlar var mıdır? Elbette vardır. Olacaktır da. Şimdiye kadar olmuştur, bundan sonra da olacaktır. Öyle değil mi? Yasin satanlar, efendim hatim satanlar, efendim şunlar bunlar. Şimdi birisi bunları bahane ederek ben Kur'an okumaya karşıyım, Kur'an'da okumuyorum derse doğru yapmış olur mu? Asla ve asla doğru yapmış olmaz. Dünya ve ahiret saadetini gösterecek yolu öğrenmekten kendisini mahrum bırakmıştır. Allah muhafaza. Öyle değil mi? Bunlar neye benzer? Şuna benzer. İnsanlar yalancılara bakıp da konuşmaktan vazgeçiyorlar mı? <laughs> Vazgeçmiyor kimse. Parayı yanlış yerlere harcayan, yanlış yerden para kazananlara bakarak ben artık bundan sonra para kazanmayacağım, vazgeçtim diyen var mı? Yok.
Bıçakla insan öldürüyorlar. Öyle değil mi? Ya da çeşitli silahlarla insanları öldürüyorlar. Katiller var. Katillere bakıp da ben evime bıçak almayacağım diyen var mı? Yok. Ülke savunması için silah elde edelim dendiğinde onları kötüye kullananlar var. Ülkemizi savunmak için silah almaya gerek yok, ben silahlanmaya karşıyım derse adam doğru yapmış olur mu? Olmaz. Öyle değil mi? Düşmanın silahı ile silahlanın emrine karşı çıkmış olur. Selam Allah'ın emri midir? Evet. Ne denir? Selam vermek sünnet, almak farz. Niye? Kur'an-ı Kerim'de size birisi selam verdiğinde, size selam verildiğinde daha güzeliyle karşılık verin ayeti var. Öyle değil mi? Bu ayete binaen denmiş ki, deniyor ki doğrusu da budur. Selam vermek sünnettir, almak farzdır. Peki şimdi birisi çıkıp da ben selama karşıyım. Veriyorsun, adam almıyor. Ya da falanca selam vermiyor ya da falanca bana selam veriyor ama canı gönülden vermiyor. İçinde kurtlar kaynıyor. Kafasında 9 tane tilki dolaşıyor. Ben onun selamını almam diyen doğru yapmış olur mu? Asla ve doğru yapmış olmaz. Allah'ın emrine karşı çıkmış olur. Öyle değil mi? Bakın bunlar hep bahaneleri kullanarak Allah'tan uzaklaşmaktır. Dinden uzaklaşmaya yol açar. Bunlar toplumda kötülüğe yol açar. Kötü örnek olur. Yeni yetişen gençler, nesiller bunlara bakarak dinden tamamen soğurlar. Ama bu arada şunu da söyleyelim. Allah'ın emir ve yasaklarına uyduğunu söyleyenler, Peygamberin sünnetine bağlı olduğunu söyleyenler de büyük sorumluluk altındadır. Çünkü Peygamber Efendimiz ne buyurmuş? Ekmelül müminine imanen ahsenuhum huluga. Anlamı nedir biliyor musunuz? İman bakımından en kamil olanınız, ahlak bakımından en üstün olanınızdır, en olgun olanınızdır. Öyle değil mi? Burada eksiklik olmayacak.
Onun için din sadece saydığımız ibadetleri, sadece aklımıza gelip verdiğimiz örneklerden ibaret değil. Öyle değil mi? Bütün hayatımızda, yaşantımızda, apartmanımızda, mahallemizde, evimizde, çocuklarımıza karşı, büyüklerimize karşı, komşularımıza karşı, anne babalarımıza karşı, insanlara karşı, ülkemize karşı, milletimize karşı, diğer Müslümanlara karşı vazifelerimiz vardır. O vazifeleri de yerine getirmek lazım. Yoksa bahane meydana getirmiş oluruz ki Allah muhafaza, Allah bunun hesabını bizden de ne yapar? Sorar. Şimdi sakal sünnet. Öyle değil mi? Bazıları diyor ki ben sakala karşıyım. Niye sakallar üçkağıtçı oluyor? Gerçek payı var mıdır? Yani sakallar içerisinde üçkağıtçı olanlar var mıdır? Müşterim çoğalsın diye sakal bırakan esnaf var mıdır? Vardır. Ama bu sünneti inkar etmeye götürmemeli. Kardeşim, sen namaz kıl, oruç tut, zekat ver, hacca git, sakal bırak, temiz ol. Ancak yaşantın da bunlara uygun olsun lütfen. Sen güzel örnek ol demek lazım. Allahu Teala her bireylerimizi anlatılanlardan ibret alanlardan eylesin. Yüce Mevla fayda vermeyen ilimden, huşu duymayan kalpten, kabul edilmeyen duadan, doymayan nefisten bizleri muhafaza etsin. Allah'ım dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Beni, ana babamı ve bütün müminleri bağışla. Ey Allah'ım, kafirlere karşı, münafıklara karşı, zalimlere karşı bize yardım et. Ya mugallibel gulub, sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri değiştiren Rabbim, kalbimi dininde sabit eyle. Kalbim dininden şaşmasın ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamu alel murselin.